İbrahim Everything Everywhere'e bilet alacaktı da seanslar kalkmış galiba.
Evet.
Evet.
Sadece yarın gözüküyor.
Ben izledim. Benim hayatımın en iyi sinema deneyimiydi. Film, bak inanılmaz bir film. Böyle bir film yok abi.
<laughs> Hala hiçbir şey bilmiyorum.
Bu film nasıl çekildi abi? İnanılmaz olay ya. Bu filmin çekilmiş olması inanılmaz bir olay. Ve o görsel olarak o kadar izlediğin en iyi şey ki adamlar 5 kişi falan yapmışlar zaten. Görsel efekt sanatçısı olarak 5 kişi almışlar. 2 tane de yönetmen var. Onlar arada böyle işte şu sahneyi biz yapalım falan diye hani o da bütçe çok düşük olduğu için değil hani biraz daha kontrol sahibi olmak için böyle yapmışlar. Ama hiç o kadar sırıtmıyor ki yani çoğu Marvel filminden daha iyi görsel efektleri var.
3 boyutlu mu izledin?
Yok düz iki boyut.
Böyle yok ki.
Üç boyut yok.
İbrahim baktım.
Evet.
Ankara'da 6 salon yarın. Sonraki gün 3'e düşüyor. Ama var yani. Devam ediyor Sinemaksimum'da.
Belki yarın açarlar.
Belki evet.
Abi ben şiddetle tavsiye ediyorum izlenmesine. Ha, belki bir kere daha sinemaya giderim. İnanılmaz bir film ya. Oscar'ı var ya silip süpürmesi lazım. Akademinin biraz aklı varsa süpürge yapacak Oscar'ı.
Amerika'da sen paylaşmıştın değil mi? 16 salonda mı ne gösteriliyormuş? Sonra bir haftada 1000 küsür salona çıkmış.
2,5'a çıkmıştı galiba. 2500 salona çıkmıştı. Abi böyle bir film yok ya. Letterboxd sayfasına girin filmin. 4 yıldızdan aşağı yorum yok.
İnanılmaz ya.
En çok puan alan da o herhalde şu an orada.
Ben şu an Letterboxd'ın en yüksek reytingli filmi. İşte Parasite'la şeyi geçti. Godfather'ı geçti.
Vay be. Ben de hiçbir şey bilmiyorum bu arada filmle alakalı. Sadece bilim kurgu, paralel evren hakkında olduğunu biliyorum o kadar.
Abi Doctor Strange'den önce gidin. Doctor Strange'den önce mutlaka izleyin bu filmi. Hani Marvel para verip çoklu evren reklamı yapsa bu kadar iyi yapamaz. Vallahi inanılmaz.
Evet.
Moon Knight'a geçelim istersen. Var mı başlamak isteyen?
Ben başlayabilirim.
Başla bakalım.
Bölümün sonunu çok beğendim. Son 20 dakikaya kadar ben biraz ilk iki bölümden daha düşük seviyede gittiğini düşünüyordum. Bir de böyle çok farklı, ilk iki bölüm daha ağır gitmişti ya, bu bölüm biraz hızlı gitti bence. Onu da çok beğenmedim. Ama sonu bayağı güzeldi. Konşu biraz şerefsiz bir karakter diye konuşmuştuk. Böyle kendini feda etmesi falan da güzeldi. Sadece yakınacağım bir şey var abi. Bu tanrılar geri zekalı mı bu dizide? Yani
Mahkeme sahnesi değil mi? Mahkeme sahnesi.
<laughs> aynen yani rezillik ya.
Abi çok kötü. Çok kötüydü ya.
Rezaletti. Bir de Khonshu da hiçbir şey yapmadı abi. Yani kanıt o şeyi sunmadı. Bu adamın bileğinde dövme var. Bu işte adalet şeyi terazisinin dövmesi. Hiç gündeme getirmedi. Bastonla geziyor. Milleti öldürüyor. Yani bunları niye sunmadı anlamadım. Çok saçma geldi bu yani. Biraz senaristler orada batırmış işi.
Ben de izlerken aynen öyle düşündüm.
Hızlı
Şey de çok kötüydü. Hani sözü bir ara şey verdiler, marka verdiler. Mark Spector konusunda öyle. O adam iki cümle konuşamadan tamam sen suçlusun hadi git.
Evet. Bir de bir şey daha diyeceğim. Bu şu işte Mısırlı adamlarla dövüştüler ya, oradaki dövüş sahnelerinde de ya bence çok iyi çekememişler. Çok fazla kat vardı. Katlar çok birleşmiyordu. Böyle yani ilk iki bölümde çok dövüş sahnesi de izlemedik gerçi ama orada biraz daha beklentim yüksekti benim.
Ben genel olarak dövüş sahnelerini beğenmedim bu bölümde de.
Ben de.
Özellikle hani bir at sürdükleri yer vardı ya, panayır gibi. Orası kötüydü biraz.
Evet.
İbrahim sen
Çok kat var abi ve katlar iyi birleşmiyordu böyle birbiriyle. Kaldığı yerden devam etmiyor gibiydi.
evet, ya ben daha iyi olmasını. İlk iki bölümde hani göstermediler ya Mark'ın yaptıklarını. Hani biraz beklentiyi arttırmışlar gibi oldu. Ben çok tatmin olmadım ya bu bölümdeki aksiyon sahnelerinden. İbrahim sen ne diyorsun? Şu mahkemeyle başla istersen.
Abi evet, o dediklerinizin hepsine ben de takıldım. Ve hepsinin bu şekilde olmasının sebebi de konuyu böyle hızlı şekilde işlemek istemelerinden dolayı kaynaklanıyor. Şimdi bizim elimizde iki karakterli bir tane adam vardı. Biz onun çözmeye çalışıyorduk. Hangisi hangisi, nasıl iletişim kuracaklar falan diye. Sonra işin içine Tanrı girdi, işte düşman girdi. Bu sefer bu düşmanı nasıl durduracaklar diye düşünmeye başladık. Bu konuyu işlemeye başladılar. Sonra bir anda bu bölümde de öbür tanrılar işin içine girdi. Başka yeni karakterler girdi. Sürekli bir şeyler ekleyip bunları hızlı bir şekilde işlemeye çalışıyorlar. İlk iki bölümde iyiydi bu. Güzel gidiyordu. Ama bu bölümde tamamen akışı bozmuş yani. Dizinin gidişatını bayağı bozmuş. Ondan dolayı bu bölüm bayağı kötüydü bence de. Yani beklediğimiz kıvamda değildi.
Gereksiz bir yük almış dizi omuzlarına bence bu bölümde. Böyle karıştırmış biraz, çorbaya döndü cidden. O yeni işte avatarlara falan hiç gerek yoktu bence o mahkemeye falan.
Ben o Avatar olayını sevdim aslında ya. Bence çok da kötü değildi ama şu mahkeme yani onların diziye katabilecekleri şeyleri biraz almış götürmüş gibi oldu hani seyirci nezdinde. Yani şey olsa <laughs> Khonshu çıkıp böyle neden gülüyorsun Khonshu? İşte duvardaki adalet yazısına gülüyorum <laughs> mesela orası çok komik olurdu mesela.
<laughs>
<laughs> Çünkü öyle adaletten eser yok. Türk mahkemesi gibiydi Mısır mahkemesi.
Cidden.
Bir de abi mahkemeye çıkmadan önce Khonshu bunları çağırıyor ya.
Marka da diyor yani elimizde sağlam kanıtlar olması lazım diye. Sonra bir giriyorlar hiçbir şey yok ellerinde.
Abi biraz hazırlık falan yap.
Cidden öyle.
Marka anlat. Bu bölüm mahkeme açısından direkt lazy writing ya.
Şekil yani.
Çok acayip kötü bence.
Evet. Dövüş koreografileri de kötüydü.
Ben de
O yine sizin dediğiniz gibi at sahasının olduğu yerde falan. CGI'lar kötü olmuş genel olarak yani.
orada bir tek şeye güldüm ben. Steven'a. Bu arada gerçekten Steven biraz toparladı da bence bölümü. Hem o mesela orada şey komikti. Mr. Knight olarak gelip işte bana bırak deyip sonra geri al geri al demesi iyiydi. Ben orada bir güldüm. Bir de bölümün sonunda da işte abi Oscar Isaac muhteşem cidden ya. O geçiş sahnesinde aksan değişikliği bir anda çok vurucuydu. Çok iyiydi.
Haritalara baktığı kısımda değil mi?
Yani en sonunda bir anda Steven oluyor ya, İngiliz aksanına dönüyor.
Aynen.
Orada daha iyi anlıyorsun ne kadar iyi oynadığını.
Mükemmel oynuyor ya. Mükemmel oynuyor bu karakteri.
Keşke bunun üstüne yoğunlaşsalarmış ya. Ne çabuk geçtiler. Bu birinin öbürüne dönüşmesi olayını, çok karmaşıklaşma olayını. Hemen artık böyle aynayı tutuyor. Tamam sen gel diyor. Öbürü geçiyor.
Bir de Jake Lockley geliyor herhalde.
Çok geçiştirmişler yani.
Yani o aradaki ikisinin de haberi olmayan kısım Jake de herhalde.
Evet ben de o konuyu açacaktım. Büyük ihtimalle Jake. Ömer sen biraz Jake'i anlatır mısın? Sen ikimizden de daha iyi biliyorsun Jake.
Jake aslında daha sert bir karakter diğer ikisine göre. Taksici yanlış hatırlamıyorsam New York'ta.
Evet.
Taksi şoförlüğü yapıyor ve işte suç camiasını tanımaya çalışıyor aslında biraz da bu karakterle beraber. Daha bunların içinde. Öyle bir hikayesi var ve işte dediğim gibi bu filmde zaten çok kanlı gördük ya bu bölümde. Jake'in yaşadıklarını. Çok daha acımasız, çok daha sert. İşte karanlık gecelerde, karanlık sokaklarda dolaşan bir tip zaten. O yüzden burada da onu daha şiddet eğilimli göreceğiz muhtemelen.
İlk iki bölümde de görmüş olabiliriz onu. Yani marka gördük sana.
Şeyde değil mi? Bu
Şehir meydanında, kasaba meydanında.
evet. Ben de onu düşünmüştüm.
Aynen. Hani marka gördük sanıyorduk ama aslında Jake'i de görmüş olabiliriz orada. Bir de hani Steven'ın da Mark'ın da bilmediği kadar uzun süredir Jake kontrolü alıyor olabilir.
Ha evet.
Yani önceki sonraki bölümlerde ortaya çıkacaktır da. Hani yeni dahil olmuyor galiba olaya. Bayağıdır var gibi.
Ama şeyin ikisinin hiç haberi yok herhalde.
Evet.
Hiç yok. Onu Leyla ile mi anlarlar bilmiyorum nasıl anlarlar. Sizce Jake dizi bitmeden çıkacak mı yoksa işte saklıyorlar mı ilerisine?
Bence net çıkar.
Bence de.
Çünkü hani ikinci sezon yok diye sanki bir
Ya.
Geçen şey dediler ama.
açıklamalar yapılıyor.
Güzel bir şey bulursak devam ederiz mi dediler. Hayranların reaksiyonuna mı bağlı dediler. Yani biraz şey yaptılar. Açık pencere açtılar. Bence bir şekilde devam ederler ya.
Ben Marvel'ın mini dizi yapacağına inanmıyorum ya. Bence her şeyin devamı gelir. Hani bir karaktere evet yani bir karaktere tek sezonluk bir dizi yapıp sonra bir tamamen rafa kaldırmak hiç Marvel'ın yapacağı bir şey değil.
WandaVision'a da aynısını <laughs> dediler mesela.
Belki sonradan team up yaparlar.
Ben Team Up bu arada Moon Knight'ı kesinlikle filmlerde görmek istemem ya. Hani mesela bir Daredevil dizisine konuk olsun, Daredevil gelsin, işte ikinci sezona konuk olsun. Böyle diziler arasında bir gitsin gelsin ama filmler Moon Knight'in yeri değil bence.
Haklısın. Yani ben de katılıyorum.
Zaten onun katılabileceği bir konu da yok ortada.
Ya gerek yok gibi geliyor bana. Bir daha kendi köşesinde takılsın. Steven'ı bence olaya çok güzel dahil etmenin bir yolunu buldular. Hani Mısır hakkındaki bilgileri işe yarar olmaya, işe çok yaradı. Hani daha böyle ucuz bir şey yapmaktansa yani Steven'ın güçlü yanı Mark'ın zayıf yanına denk geldi. İkisi çok güzel bir işbirliği sağladı. Zaten öyle de olacak demiştim yani geçen bölümde. Hani ikisi beraber çalışmayı öğrenecek. Çünkü ya gidişat çok belliydi böyle olacağı. Orayı çok güzel kurtardılar gibi geliyor bana.
Keşke şeyi de bırakmasalardı ama. İlk iki bölümde böyle ikisi bir çatışıyorlardı ya sürekli. Hayır ben kontrolcü olacağım. Hayır ben kontrolcü olacağım falan. Ya böyle güzel dönüm noktalarında bölümün başında da yapmışlardı. İşte bıçağın yansımasından yine Steven şey diye müdahale ediyordu. Öldürme onları, bir şey yapma onlara falan filan diye de. Onu böyle devam ettirseler biraz daha güzel olur. Çünkü o çatışmayı görmek de iyi, iyi ikisinin arasındaki.
Peki şimdi şey olacak mı? Bence Mark'ı çok güzel bir ikilemde bıraktılar. Çünkü Khonshu şu an hapiste. Hani Mark tek başına Moon Knight gücüyle beraber ve Layla da artık tehdit altında değil. Hani Arthur'u durdurup Khonshu'yu getirmeyebilir aslında. Değil mi? Yaptığında.
Ama Layla karşı çıkar ki buna, gidip yine kendisi durdurmaya çalışır.
Hayır hayır. Yani Arthur'u tam gidip durdurur. Milyonlarca insanın ölmesine izin vermez. Ama işte Mısır tanrılarına gidip de Khonshu'yu serbest bırakın deme zorunluluğu da yok yani. Aslında elinde çok güçlü bir koz var şu an.
Ama şu an gücü var mı?
Bence var sanki. Yok mu?
Şeyde, bölümde ama diyordu ki işte benim sağladığım zırh yüzünden onlarla başa çıkabiliyorsun falan diyordu Khonshu.
Ben de ona emin olamadım. Maskesi gitti çünkü. Bölümün sonunda.
Aslında böyle bir baygınlık falan geçirdi ya bölümün sonunda. Sanki gücü çıkmış gibi şimdi bir düşününce.
Aynen.
Olmayabilir gücü evet.
Yani sadece Mark'ın dövüş yetenekleri kaldıysa
O zaman daha iyi ama bu arada böyle olması daha iyi sanki.
evet, Khonshu'ya da muhtaç.
Evet, yani milyonlarca kişiyi kurtarmak için Layla'yı da riske atmak zorunda kalıyor. Yani böyle güzel bir ikilemde kalıyor. Kaç puan verirsiniz bölüme veya işte en sevdiğiniz bölüm oldu mu sezonda şu ana kadar?
Kaç puan veririm? Yani 6,5 falan veririm. Ya da 7. Bölümün sonunu beğendim, o yüzden 7 verebilirim. Sonu bence güzeldi. En sevmediğim bölüm oldu.
Ama en sevdiğim bölüm değil.
<laughs> Yok. Yani diğerleri daha iyiydi.
Evet.
Bence bir tık.
İbrahim, İbrahim.
Ben 5 veririm ya. Bölüm aynen başından ortasına kadar kötüydü.
O kadar. Ben de bir 6 puan veririm herhalde ya. Benim de çok sevdiğim bir bölüm olmadı. Ya sezonda da en az sevdiğim bölüm oldu. Ama dördüncü bölümün efsane olduğunu söylüyorlar. Hakikaten Marvel'ın şu ana kadar yaptığı en iyi bölümlerden biriymiş. Bütün Disney Plus dizileri arasında. Öyle söyleniyor. Dizi çıkmadan önce basına da ilk dört bölüm verilmiş sadece. Sonraki iki bölümü vermemişler. Herkes dördüncü bölümün çok çok iyi olduğunu söylüyor.
Khonsu'yu geri kurtarmak olacak herhalde.
Aynen.
Evet.
Khonsu'yu kurtarma operasyonu yapacak önümüzdeki hafta.
Şeyi merak ettim ben. Mısır'da devam edecek herhalde bir süre daha dizi. Yani ne kadar bence bir noktada çıkmaları lazım.
Önümüzdeki bölüm herhalde net Mısır'da geçecek. Ama ya bilmiyorum, çıkmaları da lazım mı gerçekten?
Belki şey olabilir.
Yani
Hani Khonsu hapis, bunun da gücü falan yok ya. Bizim <clears throat> Arthur kolay kolay kendi tanrısını diriltir. O da gidip dünyada bir şeyler yapmaya başlar belki. Onu kovalarız.
bana da öyle olacak gibi geldi. Yani bir Amerika'ya giderler gibi. Amit'in peşinden.
Sonuçta şey de olmayacak yani. Tanrı gelip kendisi de dolaşmayacak. Adamı avatarı olarak seçer. Yine o dolaşır.
Bütün bunların cevabını önümüzdeki hafta öğreneceğiz.
Mümkün.
O zaman bu haftalık bu kadar diyelim. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.